Evet, merhabalar, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Lenovo Neckband HE05 Bluetooth kulaklık denemesini yapacağız. Neckband dediği model, yani neckband buna böyle isim vermesinin modeli, gerdanlık boyundan asılıyor. Spor, su geçirmez bir efsane bir kulaklık. Şöyle söyleyeyim, kulaklıkta tanıtımını yaptığımız zaman çok böyle amşam bir şeyler göstermesek de bazen bunları, yani kutu açılımını vesaire birazdan geçeceğim. Tanıtımını vesaire de yapacağız ama şöyle söyleyeyim. Bazı kulaklıklar aldıktan sonra, denedikten sonra vesaire bir iki saat sonra şarjları bitebiliyor, ses bozulabiliyor vesaire. Bu bana dün geldi. Ben de bunun bir gün boyunca kullanımını yaptım. Gerçekten de çok memnun kaldım. Sesi vesaire efsaneydi. Şöyle siyah versiyonuymuş. Lenovo HE05 Neckband Earphone Black diyor. Burada işte barkodları vesaire yazıyor. Evet, şimdi bir kutu açılımına girelim. Kutumuz böyle arkadaşlar. Gerçekten kutu çok hafif. Bluetooth kulaklık. Şöyle İçini açtığımız zaman. Şimdi kutuyu şöyle bir kenara atayım. Şöyle Lenovo Neckband Earphone diye bir kitapçığımız çıkıyor. Hem kullanma kılavuzu hem de garanti belgesi bunun içinde mevcut arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu kulaklığı test etmem ve tanıtımın amacı, aşağı linkini koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kulaklığın fiyatı gerçekten yani kalitesine göre çok çok iyi. Alttaki linkini koyduğum yerden 110 lira gibi bir fiyatla alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir kulaklık. Hani 110 lira olması çok enteresan ve tuhaf. Bir de Lenovo kalitesi. Biliyorsunuz Lenovo'nun bilgisayarları bilmem ne vesaire de var. Kulaklığı şöyle yanında 4 tane de içine takılıyor. Tabii kulaklık. Şöyle kulaklığın bunlardan koymuşlar. Silikonlarından yedek koymuşlar. Bu da ayrı bir güzellik. Şöyle geliyor kulaklık. Şöyle göstereyim. Kulaklıklar birbirine yapışıyor mıknatıslı. Bu da çok güzel. Bunun böyle olması da boyundan direkt geçirdiğimiz zaman, yani şöyle boyundan geçirdiğimiz zaman hem hareket etmiyor hem de çok güzel bir şekilde duruyor. Biliyorsunuz daha önce alta videonun linkini koyarım. Xiaomi'nin de neckband bir Bluetooth kulaklığını incelemiştik. Bu ondan çok hafif ve bence kalite bazında da yani kıyaslama yaparsak ondan çok çok iyi diyebilirim. Şöyle de söyleyeyim. Bazı e-ticaret sitelerinde mağazabudur.com gönderdi bu arada bunu. Tahmini günde 100-150 arası e-ticaret sitelerinden ve kendi sitelerinden bunun satışını yapıyorlarmış. Onu da söyleyeyim. Yani çok giden bir kulaklık arkadaşlar. Kulaklık şöyle micro USB gene kablomuz var, mikro şarj oluyor. Şöyle Lenovo gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yazıyor. Burada Lenovo'nun markası var.
Şu taraflar silikon gibi ve çok hafif. Bu hafif olması çok güzel. Yani su geçirmez, spor kulaklık zaten. Aynı zamanda spor yaparken vesaire de sizi zorlamayacaktır. Yani herhangi bir böyle vücudunuzda bir ağırlık oluşturulmayacaktır. Bence kulaklık çok iyi ve spor, aynı zamanda da çok şık duruyor. Evet, şurada şöyle bir yerimiz var. Bu şarj yeri arkadaşlar, şöyle açayım. Demin gösterdiğim gibi mikro olarak da şarj oluyor. Şöyle kapatıyoruz. Su geçirmez bir kulaklıkmış. Şöyle umarım gözüküyordur. Ses açma kısmı ve şurada da kulaklığı açma kapama şöyle düğmelerimiz mevcut arkadaşlar. Kulaklığın şu tarafına geldiğimiz zaman da bu taraflar metal. Ürün orijinal, faturalı bir şekilde geliyor. Gerçi bunun sahtesinde olacağını sanmıyorum. Çünkü 110 lira. Yani i18, i12 vesaire böyle deneye ticaret sitelerinde çok satılan Bluetooth kulaklıkların fiyatları bile 60-70 lirayken bunun fiyatları gayet güzel. Hem de biliyorsunuz bizim ülkemizde kur çok yüksek. Bunların fiyatlarının yüksek olması da aslında yani kulaklıklardan veya satıcıdan kaynaklanmıyor. Kurdan da kaynaklanıyor. Çünkü 10 dolar dediğiniz zaman 10 liraya eşit oluyor ama bizim ülkemizde neredeyse 90 lira, 100 lira gibi bir fiyat oluşuyor. Evet, bu kulaklık fiyat ve performans olarak yapmamın amacı da bir diğer şey de oyun oynarken ben bunu dün 3-4 saat şekilde, yani tam şarj ettikten sonra PUBG Mobile oynadım. Gerçekten ürün efsaneydi. Yani ses kasma olaylarında vesaire, yani kendi telefonumun kulaklığındansa bunun kulaklığını kesinlikle tavsiye ederim. Bas olarak vesaire de güzel. Şimdi bir eşleştirme yapalım. Yani hep yaptığımız gibi böyle şey mikrofonu tutuyoruz ama oradaki ses kalitesi tabii ki tam mikrofonu vermiyor. Ama dediğim gibi ürün alınabilecek harika bir ürün. Aşağı linklerini koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de yaz geliyor. Gerçekten kullanım amacı. Yani sahilde koşma, yürüme vesaire, spor yaparken vesaire çok efsane bir kulaklık. Evet, şöyle telefonumuzu aldık. Bir tane yedek telefonumuz var. Bu işler için şuradan açma kapama tuşuna bastığımız zaman da şurada mavi işareti yanıyor. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani direkt böyle sesi yükselttiğiniz zaman vesaire size uyarı veriyor kulaklık. Çok açıyorsun diyor. Yani İngilizce olarak kulaklarını rahatsız edebilir diye uyarı vermesi de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, diğer aygıtlarda Lenovo diye çıktı ve bağlanıyorum. Evet, şimdi NCS Müzik'ten şöyle bir şey açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kulaklık gerçekten çok şık ve kaliteli. Onu söyleyeyim. Şu an şeyde çalıyor. Kulaklıktan ses geliyor. Yani şöyle demin söylediğim gibi sesi açarken, yani böyle son ses yaparken size zaten uyarı veriyor kulaklık. Hatta şöyle bakayım, gösterebiliyor muyum?
Evet, bu gelen dıdıt sesi uyarı veriyor arkadaşlar. Ses çok yüksek çıkacak diyor. Kulaklarına zarar verebilir diyor. Bu da güzel. Ben sevdim yani. Bu özelliği de sevdim. Şu an şöyle telefonda göstereyim. Şu an telefondaki, yani kulaklıktaki son ses arkadaşlar. Şöyle ayırayım. Yani şimdi mikrofonu tutacağım ama mikrofon zaten benim çok güzel değil. Yaka mikrofonu, ofisteki mikrofon gibi de değil. Hani bir de normal kulak içi bir mikrofon şey olduğu için, kulaklık olduğu için çok böyle güzel gelmeyecektir ses. Ama gene duymanızı tavsiye ederim. Hatta şu uzaktan ilk bir şekilde tutayım, öyle bakın. Daha sonra da yakınlaştırayım, iyicene yakınlaştırmaya çalışacağım. Ses nasıl geliyor bir fikrim yok şu an. Evet, ses nasıl geliyor bir fikrim yok ama gerçekten ses çok güzel. Yani kaliteli, çok kaliteli bir mikro kulaklık. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fiyat olarak da 110 lira gibi bir fiyatı vardı. Girip alabilirsiniz. Hem böyle gaming kulaklık, yani telefona bağlamak için, hem de böyle spor yaparken veya işte gece film izlerken vesaire kullanabileceğiniz harika bir kulaklık. Evet, gayet kalite olarak, kalite bazında da gayet güzel. Şurası mıknatısı, şurası metal arkadaşlar. Şöyle bu tarz yapmışlar. Çok iyi. Kablosu vesaire de kopmayacak. Düzgün bir şekilde bir kablo. Yani şunun böyle olması tam boyuna geçiyor. Boyunda daha sık oluyor. Yani şu şekilde oluyor arkadaşlar. Mesela şöyle boyunda dediğimiz zaman şöyle takalım. Şu şekilde kulaklığımızı takıyoruz. Kulaklık efsane, mikrofon sesi de çok güzel geliyor. Onu da söyleyeyim. Kulaklıkta tabii ki mikrofon da var. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.